Gururunu incitecek duruşları sergileyen devlet başkanları, başbakanlar yerine bugün temsil ettiği yerde milletimizin büyüklüğünü en iyi şekilde temsil eden bir başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan gibi dünya liderinin öncülüğünde milletimiz yoluna devam etmekte. Kıymetli hemşehrilerim, bizleri bir ay boyunca misafir ettiniz. Bir ay boyunca bizlere eşlik ettiniz. Destek verdiniz. Ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı minnetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Yine bir ay boyunca mahallelerde bu çadır programlarında belki sahnenin önüne hiç geçmemiş olan ama ciddi emekler sarf eden kardeşlerimiz var. Başkan yardımcımız Seyfullah Kaban Bey var. Onu buraya şöyle güçlü alkışlarla davet ediyorum. Yine onun ekibinden Sosyal ve Kültür İşleri Müdürümüz Ahmet Polat Bey var. Onu da buraya davet ediyorum. İki arkadaşımızın beraberinde burada onlarca arkadaşımız, yine Mehteran takımında onlarca arkadaşımız görev aldılar. Ben o arkadaşlara da şöyle güçlü bir alkış istiyorum sizlerden. Evet kıymetli hemşehrilerim, her güzel sürecin bir sonu var. Bu Ramazan programlarının da bir sonu var. İşte bugün final programındayız. Arkadaşlarımızla birlikte bu Ramazan ayını beraberce idrak ettik. Bugün Ramazan çadırındaki programlarımızı sizlerin destekleriyle birlikte inşallah sona erdiriyoruz. Ben bu vesileyle arkadaşlarımıza ortaya koydukları çaba, emek ve gayretlerinden dolayı tüm ekipleri adına almak üzere ve sizler adına verilmek üzere bir plaket hazırladık. Onu takdim etmek istiyorum. Evet, öncelikle Başkan Yardımcımız Seyfullah Kaban Beyefendinin plaketini takdim etmek istiyorum. Evet, gelsin. Evet, Seyfi Bey'e şöyle güçlü bir alkış alalım. Evet, Ahmet Polat Beyefendinin plaketini Seyfullah Bey, Başkan Yardımcımız takdim etsin. Evet, onu da tebrik ediyoruz.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerim. Bir yandan da arkadaşlarımız hazırlıklarını tamamladılar. Dolayısıyla biz sahneyi onlara terk edelim. Ben tekrar sağlık, huzur ve mutluluk içerisinde yakınlarınızla, ailenizle, evlad-ı iyalinizle birlikte daha nice Ramazanlar geçirmenizi diler ve temenni ederken sizleri şahsım, Milletvekilimiz Sayın Sebahattin Karakelle Beyefendi, İl Başkanımız Sayın Cemalettin Başsoy Beyefendi ve önümüzdeki günlerde aramızda bayramı bizimle birlikte idrak edecek, akabinde Erzincan'a yeni eserleri kazandırmak üzere Erzincan'a gelecek medar iftarımız Sayın Bakanımız Binali Yıldırım Beyefendi adına ve dünya lideri Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan adına sizlere en içten, en kalbi duygularla saygılarımı sunuyor. Hayırlı bayramlar diliyorum, hayırlı geceler diliyorum.